Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber hatırlarsanız gerçek mojmoj alacağım demiştim ve aldım. Tanesini on T L'ye aldım. Ponçik Kırtasiye'den aldım. Bu şekilde kedili, bulutlu ve bu şekilde patili. Hemencik ben bunları böyle açacağım. Ama öncelikle makas getirmem lazım. O zaman ben hemencik makasımı getirip geliyorum. Evet arkadaşlar, makasımı aldım geldim. Hemencik açıyoruz. Ya bu çok güzel ama biraz yapışkan arkadaşlar. Ee, böyle. Ya tipi çok tatlı. Bu böyle bulutlu. Buraya koyalım. Bunun zaten bu şekilde pratik bir yöntemi var. Ee, bu da böyle yapış yapış ama bu çok tatlı. Benim paspalıma benziyor. Bu şekilde arkadaşlar, orada başka kediler, yunus balıkları, tavşanlı falan filan da vardı. Ben bunu seçtim. Ya bu da çok güzel. Benim paspalımın patisini hatırlatıyor bana. Bakalım arkadaşlar şöyle kalitesine. Güzel arkadaşlar. Şu patilerini şeyleri falan çıkmıyor yani. Ya. Böyle. Evet arkadaşlar, hemencik ben şunları bir çöpe atayım. Evet arkadaşlar, çöpümü attım. Şu makasımı da şuraya çekiyorum. Evet, şimdi suyum gelsin. Önceden hazırlamıştım. Ops. Hop. Elimi de biraz ıslattım ya. Evet, şimdi açıyı biraz değiştirdim. Evet arkadaşlar. Burada hemencik e, bunları böyle yıkıyoruz. Uh-oh. Arkadaşlar bunun boyası çıkıyor. <gasps> Ona peçete lazım. Arkadaşlar <gasps> bunun boyası çıkıyormuş. Ben bunu nasıl tahmin edemedim. Bunun boyası çıkar mı? Evet. Neyse arkadaşlar. Şöyle bir gösterelim. Bunun boyası çıkmadı. Bunun zaten boyası yok. Burada kalabilir. Ya. Neyse şöyle bir kez daha yapalım. Arkadaşlar ne yazık ki ben bunu artık yıkayamam. Hemencik kuru bez getirip ben bunu hemencik sileceğim. O zaman hemencik kuru bezimi getiriyorum. Evet arkadaşlar, bu şekilde hala ıslak. Hemencik kuru bezimle siliyorum. Neyse en azından daha güzel oldu.
Biraz şöyle yıkayalım. Sanki aynı bir kedi patisi yıkıyoruz. Bu arada arkadaşlar e, bu kabı hatırlarsınız sahte trade için çekmiştim. Ama feda ettim bugün mojmojlarım için. Ya, şunun tipi çok tatlı. Hemencik bunları da şöyle kurulayacağım arkadaşlar. Şu şurada kalsın. Önce bu kediliği yıkayalım çünkü bunun boyası var. Hemencik şöyle bezimizi alıyoruz. Evet şöyle siliyoruz. Hala çok yumuşak. Evet, yapışkanlığı geçti. Bu şekilde. Son olarak bu patilimiz var. Sanki paspalın patisini elliyormuş gibi hissediyorum arkadaşlar kendime. Bu arada yine sahte sipariş videoları gelecek arkadaşlar. Onu bir on seriye kadar ilerletmeyi düşünüyorum. Ee, şimdi yine bunu da bezimizle kuruluyoruz. Tabi bezimi elime alabilirsem bu şekilde kurulayalım. Burada bez olarak ince bir bez seçtim. Ee, bu şekilde. Hemencik suyumuzu kaldıralım. Şunu şöyle karşıya koyalım. Ve bence gayet tatlı mojmojlar. Eğer Denizli'de yazıyor, yaşıyorsanız size o kırtasiyeyi tavsiye ederim. Gayet cana yakın. Ee, şimdi mojmojlarıma e, puan vereceğim arkadaşlar. Ee, bu mojmoj çok güzel. Böyle uzayabiliyor. Ee, ben bunu on üzerinden hala azıcık yapışkan olduğu için, bu arada arkası da böyle, e, sekiz veriyorum. Ama çok tatlı. Evet. Şarjım az kaldı ama ben yine de devam ediyorum. Ee, bu da böyle çok tatlı. Böyle. Ama bu pek olmadı. Yani çok güzel bir mojmoj değilmiş. Ama yani yine de güzel. Ee, ben buna on üzerinden yedi veriyorum. Ee, şimdi buna gelelim. Arkadaşlar iyice boyaları çıktı.
Ee, bunu o kadar sevmedim ama yine de bu da güzel. Sadece bu biraz sert arkadaşlar. Ee, ama yine de onun dışında pek kötü bir yanı yok yani. Ee, sadece biraz e, <laughs> yıkadığım için biraz tipi kaydı. Ama yine de hala çok tatlı ve güzel. Ee, buna da on üzerinden beş veriyorum. Şu an en beğendiğim bu. Bu gerçek bir mojmoj. Ama siz isterseniz internetten de sipariş edebilirsiniz veya mojmoj paketi de alabilirsiniz. Ee, ben gördüğünüz üzere şu paketlerden aldım. Ponçik Kırtasiye'den on T L'ye aldım. Ee, belki sahte olabilir ama e, yine de hala gerçek gibi. Bence çok tatlılar. Tipini kayırdım yalnız bu. Bunların hepsini oynaya oynaya tipi kayacak bence. Her neyse arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsiniz, beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.